Merhabalar arkadaşlar. Birazdan direksiyon sınavında paralel park nasıl yapılır anlatacağım size. Ama farklı iki yöntemi anlatacağım arkadaşlar. Türkiye'mizin, ülkemizin her ilinde, her ilçesinde tabii ki direksiyon sınavları aynı şekilde oluyor. Ama direksiyon hocaları farklı iki yöntem kullanıyor anlatırken arkadaşlar. Biz hangi kurstaysak o kursta bir bütün olsun diye hep aynı şekilde anlatıyoruz. Başka kursa geçince diğer yöntemi anlatıyoruz. Aslında iki tane yöntem var paralel parka girme yöntemi. Size birazdan ikisini de anlatacağım. Anlayacaksınız, ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Ve umarım sınavda size hangisi kolay geliyorsa onu yaparak geçeceksiniz ve bana dua edeceksiniz. Birazdan başlıyoruz. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Şimdi varsayalım ki şuradaki park yerine gireceğiz. Oradaki sağdaki paralel park alanına gireceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki gireceğimiz alanı bir geçeceğiz. Sonra geri geri park yerine gireceğiz. Burada önemli olan nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Gireceğimiz park alanı var ya, bakın arkasında iki tane duba var. Bazı şeylerde, ilçelerde üç tane duba var. Bir en köşede, bir ortada, bir en sağda. Bizde önde iki, arkada iki. Çekmeköy ilçesine böyle koymuşlar. Ama fark etmiyor arkadaşlar. Hangi ilçede olursanız olun, gireceğiniz park yerinin, içine gireceğiniz park alanının sol önündeki duba var ya, şu duba. Şu. Önemli olan duba arkadaşlar. Tamam mı? Bizim en önemli detayımız, kopyamız o. Bilginiz olsun. Şimdi birinci stili, birinci şekil, e, yöntemle nasıl gireceğimizi anlatacağım size. Sonraki bunun peşine de ikinci yöntemi anlatacağım. Paralel parka girişin ikinci yöntemini. Unutmayın arkadaşlar, gireceğiniz park yerinin içine girdiğinizde önünüzdeki sol köşedeki duba. Sol köşedeki duba, tamam mı? Onu birazdan şöyle kafamızı çevirelim. Bakın şurada kelebek camı yok arabamda ama kelebek camı varmış gibi böyle sticker yapıştırdım ben. Kelebek camı varsa kelebek camının içinde göreceğiz şurada ucunu. Yoksa sağ arka kapı camımızın köşesinde dubanın ucunu görür görmez duracağız. O gösterdiğim dubayı, tamam mı arkadaşlar? Şimdi ilerliyorum yavaş yavaş. Ufak ufak gidiyorum. Bu arada sağ sinyal verirsem tabii güzel olur. Yani orada duracağımı belirtmiş olurum sağ sinyalle. Sinyalimi verdim. Ufak ufak gidiyorum arkadaşlar. Şimdi gözüm o dubada, onu takip ediyorum. Yavaş yavaş yanıma geldi. Şimdi arka cama doğru bakıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerliyorum. Bakın şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Kelebek camının içinde dubayı gördük. Şimdi vitesimizi geri alıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada direksiyonumuzu full sonuna kadar sağ tarafa çeviriyoruz. Sol aynamıza bakarak geleceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de aynamı. Hatta aynamı bir tık bindim şöyle apar topar kendime göre ayarlayayım. Evet, şimdi yavaş yavaş geleceğiz arkadaşlar. Şu aşağıdan gelen araçlara dikkat edelim. Bakın araçlar geliyor ya, arabamızın burnuna çarpmasınlar diye. Onları bekliyoruz çünkü aracımızın önü yavaş yavaş sola doğru çıkacak. Onlara da bakıyorum, yavaş yavaş geliyorum bir yandan. Ama arada da duraklıyorum ki geçsinler diye.
Arkadan o gireceğim park yerinin arkadaki kaldırıma yakın olan dubayı göreceğim arkadaşlar. Bakın şu benim park yerimin yola yakın olan dubası. Burada iki duba var. Çekmeköy'de dediğim gibi ama diğer ilçelerde üç tane duba var. Fark etmiyor. Şu birinci duba diyelim. Eğer başka ilçede olsaydım ikinci dubayı görmüş olacaktım. Şimdi de geliyorum üçüncü dubayı ya da kaldırıma yakın olan dubayı gördüm arkadaşlar, tamam mı? İç köşedeki dubayı gördüm. Hatta ineyim. Şöyleyken size bunu bir göstereyim. Bakın. Nerede durduğumu görün. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu içerideki köşedeki dubayı görünce durdum. Ortada bir duba daha yok bizde. Vardı bir ay öncesine kadar kaldırdılar. Önemli olan ilk baştaki dubayı görmek, sonra da içerideki kaldırıma yakın olan dubayı görüp durmak. Çaprazken durmak yani önemli olan, tamam mı arkadaşlar? Bakın çaprazken, çaprazken durdum, gördünüz mü? Birazdan ne yapacağız? Şu sağ ayna var ya arkadaşlar. Bu sağ aynamızla bu dubayı hizalayacağız. Direksiyonumuzu düzelteceğiz, ön tekerimizi. Aynamızla dubayı hizalayana kadar geri geleceğiz. Yani aracımızın arkası biraz daha içeri girecek. Ondan sonra direksiyonu tam sola çevirip geleceğiz. Şimdi bineceğim. Ön tekeri bir düzelteceğim önce arkadaşlar. Bakın tekerim sağa dönük değil mi direksiyonu? Şimdi ne yapıyorduk? Direksiyonu düzeltmek için şu kısmı bir buçuktur. Bir yarım, bir tam. Yapınca ön teker ne olmuş oldu? Ön teker düzelmiş oldu arkadaşlar. Kapatalım camımızı yine. Şimdi ne yapacaktık? Şu dubayla aynamı hizalayacaktım. Değil mi? Yavaş yavaş geliyorum. Aynayla dubamı hizalıyorum arkadaşlar. Hop. Dubam ne oldu? Aynam dubayı örttü. Arkasında kaldı yani şu anda, tamam mı? Hatta bu aşamada sağ aynamı da aşağı indireyim. Tekerimi de göreyim. Lazım olur içeride arkadaşlar. Kaldırıma değmemek için değil mi? Çünkü kaldırıma değecek gibi olsam ne yapabilirim? İleri geri manevra hamle hakkımı kullanabilirim. Şimdi bu aşamada ne yaptım? Tekerlerim düzdü. Geldim aynamı dubayı hizaladım. Şimdi ne yapacağım? Ön tekerimi tam sol yapacağım direksiyonumu. Bakın sola doğru çeviriyorum sonuna kadar. Çevirdim bakın. Böyle oldu, tamam mı? Şimdi içeri girmeye başlayacağım. Yavaş yavaş geliyorum. Aynamı takip ediyorum. Bakın arkadaşlar. Aynamızı takip ediyoruz. Amacımız ne burada? Sarı boyaya basmak. Amacımız bu zaten, tamam mı? Arka teker girdi. Şimdi ön tekerin de girmesi gerekiyor, sağ ön tekerin. Amacımız bu ya bizim. Yavaş yavaş geldim. Güzelce. Şurada da yerde bir siyah çizgi yapmışlar. Diyelim ki kopya yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ne yapın? Bakın arkanıza, sağınıza, solunuza. Ya hocam duba arkamda çok yakın. Yani bakıyorum, endişe ediyorum aynamdan görünce. Riske atmayın arkadaşlar. Zaten park sensörünüz varsa sesli dit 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 uyarı veren sesli park sensörleri var ya. O dit edince durun. Daha fazla gitmeyin ki arkadaki dubaya vurmuş olmayın. Ama şimdi benim aracımda park sensörü yok değil mi arkadaşlar?
Ne yapacağım o zaman? Bakayım, riske atmıyorum. Daha fazla gitmek istemiyorum. Arkadaki dubaya vurmaktan korkuyorum. O zaman işimi garantiye alıyorum arkadaşlar. Vitesimi ileriye alıyorum. Direksiyonumu, ön tekerimi tam sağa çeviriyorum. Full sağ yapıyorum sonuna kadar. Hatta cam açıp yine göstereyim. Direksiyonum sonuna kadar sağ tarafa çevirdim. Bakın, gördünüz mü? Şimdi biraz ilerleyeceğim ileriye garanti olsun diye. Aracım düzeldiğini hissettiğimde duruyorum ve direksiyonumu bir buçuk tur topluyorum arkadaşlar. Ve hocam parkım bitti diyorum. Parkım bitti dediğimde dışarıdaki hocalar bakıyor arkadaşlar. Olmuş mu olmamış mı? İnip biz bakalım o zaman. Varsayalım ki biz dışarıdaki hocayız. Hem öğrenci hem hoca oluyoruz değil mi bu esnada? İşi iyice öğrenelim diye. Bakalım ne olmuş şimdi. Aracın arkası dubalara, yani arkadaki arabaya vurmamış arkadaşlar. Güzel. Sağ ön ve sağ arka, sağ arka ve sağ ön teker sarı boyaya basmış. Amacımız buydu arkadaşlar. Sarı boya dokunması yeterli bu tekerlerin. Yani atıyorum hocam bu tekerler sarı boyaya çok mu basmalı, dibine kadar mı gelmeliyiz? Hayır arkadaşlar. Sarı boyaya şu şekilde dokunması yetiyor tekerlerimizin. Bakın gördünüz mü? Hatta fazla bile. Şu ayağımda göstereyim size isterseniz. Bakın ayağıma. Bakın. Ayağım tekerlek diyelim. Bakın şöyle bir santim bile bassa bu park geçerlidir arkadaşlar. Biz fazlasıyla en az onar santim basmışız. Parkımız şu anda geçerli. Bu ilk yöntemle, ilk taktikle genelde yani hocaların yüzde yetmişinin öğrettiği sistem bu. Hani durun, tam sağ yapın. Sonra çapraz olunca bir buçuk tur toplayın, biraz düz gelin. Sonra tam sol yapının mantığı bu arkadaşlar, tamam mı? Ha, çıkarken ne yaparız? Çıkacağımız zaman bir tık aracımızı geri alırız. Sonra tam sol yapar çıkarız sinyalimizi verip. Şimdi bunu da yapalım. Çıkışımızı da gösterelim. Ondan sonra ikinci yönteme geçelim. Ah, araca bindik. Evet. Şimdi parkın bitti demiştik. Hocamıza çıkabilirsin dedi değil mi? O zaman çıkmadan şöyle aynamızı bir düzeltelim. Artık yere bakmaya ihtiyacım yok. Güzel. Düzelttik. Sonra sola çıkacağım madem sinyalimi sola veriyorum. Sinyalsiz çıkış asla yapmıyorum. Çıkmadan şimdi şu da var arkadaşlar. Çıkmadan aracınızı biraz geri alıp da çıkabilirsiniz. Veya çıkarken hocam arabanın burnu değecek gibi oldu. Değmeden de geri alıp tekrar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çıkarken istediğiniz kadar ileri ve geri yapma hakkınız var. Bunu unutmayın, tamam mı? Hocam ben unuttum geri almayı. Mesela az önce ben binmeden söylemiştim geri alacağım diye. Ben de unuttum değil mi? Ama çıkmadan aklınıza gelirse bir geri alın arabanızı bir, bir karış kadar, yirmi santim kadar. Sonra tam sol yapın, değmeden çıkın. Ama hocam ben unuttum. Çevirdim, tam çıkıyordum. Aynaya bakıyordum gelen araba var mı diye ama gözüm biraz bir, bir yandan da arabanın ucunda olacak arkadaşlar. Yani sadece aynaya odaklanmayın. Arabanın ucuna bakmazsanız arabanızın önü sağ ön köşesi şuna sürterse sınavdan kalırsınız, tamam mı? En büyük yapılan hatalardan biri de odur. Öğrenci çıkacağı zaman soldan gelenlere odaklanıyor.
Aracın çıkarken burnunun oraya değeceğini hesaplayamıyor. Arkadaşlar oraya da bakın. Gözünüz orada olsun. Değeceğini hissederseniz durun. Aracınızı şöyle tam sağ yapıp geri alın. Hatta onu göstereyim arkadaşlar. Zaten tekte çıkmayı biliyorsunuz siz. Şimdi ben bir yirmi santim geri alsam, çevirsem direksiyonum çıkacak aracım. Ama ben bilerek hata yapayım. Şimdi çeviriyorum arkadaşlar sonuna kadar sola. Sinyalimi de verdim. Aynama da bakıyorum. Ufak ufak çıkıyorum, hareket ediyorum ama bak bakın. Aynama baktım, gelen yok, önüme de bakıyorum. Tekrar aynama bakıyorum. Gelen yok, önüme de bakıyorum. Şimdi bakıyorum. Duba çok yakın gibi geliyor arkadaşlar. Değerim diye korkuyorum. E, o zaman gidip kalmayayım. Ne yapacağım? Direksiyonumu sonuna kadar sağ tarafa çevireceğim tekerlerimi. Şöyle camı açıp göstereyim yine size. Şöyle açılsın. Sonuna kadar tekerimi sağa çevirdim ve vitesimi geri alıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Geri aldım. Şimdi biraz bu şekilde geri geleceğim. Neden? Aracımın önü şöyle sola doğru gelecek. Bakın yavaş yavaş geliyorum. Gördünüz mü? Bakın uzaklaşıyorum o dubadan. Fark ettiniz mi? Bak çoğaldı. İlk başta iki bantlı, üç bant, dördüncü banta kadar geldim, görmeye başladım. Bu bana yeterli. Şimdi tekrar vitesimi bire alıyorum. Sol tarafa sinyal verdim. Direksiyonumu yine sonuna kadar sola çevirdim. Sola doğru çıkacağım için artık aynadan gelenleri göremiyorum. Kafamı çevirip camdan dışarı bakıyorum arkadaşlar, gelen var mı diye. Tamam mı? Şimdi yavaş yavaş çıkacağım. Nereye kadar? Şu köşedeki dubayı aynam geçene kadar. O aynam o dubayı geçmeden direksiyonumu asla çevirmeyeceğim. Yoksa o dubaya değerim. Şimdi yavaş yavaş çıkacağım arkadaşlar. Bakın. Çıktım çıktım. Aynam o dubayı geçiyor. Şimdi direksiyonumu sonuna kadar sağ tarafa çeviriyorum. Ve yavaş yavaş sağa yanaşıyorum. Çünkü neden? Komisyon üyelerimi alacağım değil mi? Yanaştım. Direksiyonumda bir buçuk tur topladım. Durdum. Hocalarımı da alıyorum. Ondan sonra sol tarafa sinyalimi vererek devam ediyorum. Bu birinci stilde paralel parkta arkadaşlar. Şimdi ikinci stile geçiyoruz. Bakalım ikincide ne yapacağız? Onu da göstereyim size. Şimdi geldik. Şöyle geri alayım hatta tekrar yeniden görün diye. Bunu, bu tamam. Bunu anladınız değil mi? Şimdi geri geri gidiyorum. Tekrar sıfırdan yapıyormuş gibi yapayım. Kafanız karışmasın. Çünkü ben acemi olsam kafam karışır. O yüzden size de kendim gibi davranıyorum. Ben acemiymişim çünkü ben de acemi oldum değil mi? Usta, usta doğmadım. Ben de acemi doğdum. Şimdi arkadaşlar hocamız yine dedi ki şu park yerine girelim. Yine bizim için esas olan gireceğimiz park yerinin ön sol köşesindeki yola yakın olan duvar. Her zaman o önemli bizim için. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ilerleyeceğiz. Ondan sonra yine onu bir yerde görüp sonra şu köşedeki dubayı göreceğiz falan filan. Anlatacağım. Şimdi o dubayı yine gözümüze kestirdik. Avımız o. Gözümüz avımızın üstünde. Bu sefer de arkadaşlar kelebek camın içinde değil de camın ortasında göreceğiz. Şu camın ortası var ya. Bakın etiket yapıştırmışım. Camın ortası. Oraya gelecek. Şimdi ilerliyorum yavaş yavaş. Gözüm o dubada. Takip ediyorum onu. Yaklaşıyorum ona yavaşça. Bakın arkadaşlar şimdi yanıma geldi. İlerliyorum. Şöyle telefonumu da çevireyim arkaya doğru.
Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne oldu? Camın ortasına geldi. Az önce şu kelebek camdaydı. Şimdi bu başka taktik çünkü. Camın ortasına getirdim, durdum. Şimdi direksiyonumu sonuna kadar sağ tarafa çevirdim. Full sağ. Şöyle yine camı açıp tekeri gösterelim. Tekerimi tam sağa çevirdim. Direksiyonu. Sol aynama bakarak geliyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş. Vitesimi geri alıyorum. Ağır ağır geliyorum. Soldan iki tane duba göreceğim yine az önceki gibi. Veya üç tane neyse sizin park yerinizde. Yani esas olan neydi? İçerideki, kaldırımın içindeki, kaldırıma yakın olan, kaldırım dibindeki dubayı görmek olan esas olan. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şu. Gördünüz değil mi? Bakın içerideki duba. Gördünüz. Şimdi inip yine göstereyim size burayı. Hiç üşenmiyoruz. Sakin sakin yapacağız ki iyice anlayalım. Parktan kalmayalım. Çok kalan oluyor arkadaşlar parkta. Bakın oturduğumuz yerden şu dubayı gördük. Şu köşeyi. Tamam mı? Dediğim gibi burada üç duba da olabilirdi. yirmi tane duba da olabilir. Sıkıntı yok ki bizim için. Sayısının önemi yok. Önemli olan bu bir baş, bir bu yol tarafındaki, bir de kaldırım tarafındaki. Ortada yüz tane duba olsa da fark etmez bizim için. Tamam mı arkadaşlar? Şu köşeyi gördük şuradan. Şurayı gördük. Yani bakın şu sarı köşeyi görmüş olduk. Tamam mı? Şöyle V şeklinde, üçgen şeklinde görmüş olduk. Oturduğumuz yerden sol aynamızdan. Şuradan arkadaşlar. Böyle gördük bakın. Tamam mı? Dubanın dibini. Şimdi bu yeterli değil ama. Bir şey daha öğreteceğim size. Bu yeterli değil. Bir şey daha göstereceğim. Bu ikinci anlatacağım bu taktikle bu yetmiyor arkadaşlar. Şimdi bunda ne yapacağız bir de? Sağ aynamıza bakacağız. Sağ aynamızı bir tık aşağı indiriyoruz. Bir tık. Şu ön kapı kolunu ön kapı kolunu görecek kadar indiriyoruz. Tamamen indirmiyoruz, tamam mı? Şimdi gözümüz kapı kolunda. Direksiyon zaten sağdaydı. Hiç oynamadık. Bakın teker zaten sağdaydı. Hiç oynamadık. Sol aynamızdan iki dubayı gördük. Yeterli değil dedik. Ön kapı kolumuz kaldırıma değene kadar geri geliyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş geliyoruz. Yavaş yavaş alayım vitesi geriye. İnmiştim ya, boşalmıştım arkadaşlar. Vitesimi de geri aldım. Ön kapı kolum kaldırıma değene kadar yavaş yavaş geri geliyorum. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Ön kapı kolum kaldırıma şu an dokunuyor, kaldırımın köşesine. Gördünüz değil mi? Bakın. Şuradan. Heh. Şimdi direksiyonumu artık tam sola çeviriyorum. Tam sol. Sonuna kadar sol. Sol. Az önce tam sağdaydı. Şimdi tam sol yaptım. O kadar. Düzleme falan yok, tamam mı? Şimdi aynamı tamamen aşağı indiriyorum arka tekerimi görmek için. Artık bana tekerlek lazım. Değil mi? Kaldırıma değer miyim? Bir yere dokunur muyum diye onu takip ediyorum. Yavaş yavaş geliyorum arkadaşlar.
Geliyorum, geliyorum. Bakın yavaşça geldim. Hem arkaya değmekten korkuyorum hem de bakın kaldırıma değecek gibi oluyorum değil mi şu anda? Hem de arkama bakıyorum, dubalara yakın. Risk atmak istemiyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diyorum. Ya diyorum aracım arkaya değerse o zaman ne yapacaktık? Vitesimizi yine bire, otomatikse D'ye, R'deydi D'yi aldık. Manuelse bire aldık. Direksiyonumuzu full sonuna kadar sağ tarafa çevirdik. Aracımızın burnu sağ tarafa gitsin istiyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Aracımız düzelene kadar gidiyoruz. Bakın aynadan bakın. Kaldırıma paralel olunca durduk arkadaşlar. Direksiyonumuzu bir yarım, yani burası bakın şöyleydi. Şu kısım küçük kısım bir yarım bir kere geldi, bir daha geldi, bir buçuk tur. Bir yarım bir tam, bir buçuk tur. Yani tekerleri düzeltmiş oldum. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi vitesimi boşalayayım, çekeyim el frenimi. Tabii sınavda siz bunu yapmıyorsunuz. Siz bunu yapınca hocam parkın bitti diyorsunuz. Çünkü amacımız neydi? Sağ arka ve sağ ön tekeri sarı boyaya bastırmaktı. Yani biz de dışarıda komisyonuz diyelim, inip bakıyoruz. Hani yanınızdaki inmiyor ama dışarıdaki arkadaş iniyor ya arkada oturan. O bakıyor, kontrol ediyor arkadaşlar, bakıyor. İki teker de sarı boyaya değiyor. Arka dubayla olan mesafesi bayağı var. Öndekiyle vurmuş mu öndekine? Hayır, vurmamış. Evet. Siz içeride parkın bitti hocam tamam dediğinizde o da yanınızdaki komisyon başkanı dışarıdaki arkadaşına söylüyor. Hocam öğrenci bitti diyor, bakar mısınız? O da tamam hocam park geçerli, çıkabilirsiniz diyor. Evet arkadaşlar, parkımız geçerli. Ha, çıkarken yine istediğimiz kadar ileri ve geri hamle yapma hakkımız var, unutmayın. L parkta da var. L parkta girişte içeri girerken tek hamlede girmelisiniz. Çıkışta iki, istediğiniz kadar ileri geri ileri geri yapabilirsiniz. Bir yere dokunmamak şartıyla. Paralel parkta içeri girdikten sonra bir ileri bir geri yapma hakkınız var. Çıkarken yine kaldırıma, işte ön dubaya, arka dubaya değmemek şartıyla istediğiniz kadar ileri geri ileri geri yaparak çıkabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar, bakın. Ee, özellikle hanım kardeşlerimize, ablalarımıza, kızlarımıza söylüyorum. Tekte girmeye çalışmayın park yerine arkadaşlar. Öğrencilerimiz genelde kadınlarımız, dediğim gibi ablalarımız, kızlarımız diyor ki hocam ben tekte girmek istiyorum, manevra yapmak istemiyorum. Arkadaşlar mutlaka manevra yaparsanız parkınız garanti olur. Yani geri geri çok gidip ya arka dubaya vuruyorsunuz ya kaldırıma vuruyorsunuz. Geri az önce benim yaptığım gibi geri geri giderken arkadan endişe edin, kaldırıma değmekten endişe edin. Zaten önünüzde yer var. Direksiyonunuzu tam bu tarafa, sağ tarafa çevirin. Aracınızın burnunu böyle bir aldınız mı bakın ne kadar kolay oldu değil mi? Daha garanti. Buna alıştırın arkadaşlar kendinizi. Yani tekte yapmak marifet değil. Marifet manevra yapmaktır. Şoför manevra yapardı, yapar. Tekte yapan şansa yapmıştır. İyi ezberlemiştir. Şansı yaver gitmiştir gibi düşünülür. Bunu unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Özellikle hanımlarımıza söylüyorum yani, unutmayın bunu. Mutlaka girdiğinizde manevra yapacaksınız. Çok risk atmayın, çok geri gitmeyin. Arabanızın arkası sarı içeri girdi mi? Arka sağ tekeri sarı boyanın üstüne gördünüz mü? Fazla geri gelmekten korkun. Direksiyonunuzu tam sağa çevirip şöyle aracınızı bir ileri alın, düzlediniz mi tamamdır arkadaşlar. Bu daha garanti. Yani yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz diyebilirim bu park için. Öbür türlüsü tekte girmek risktir arkadaşlar. Yazı tura, şansa yüzde elli. Şimdi parkımızı yaptık, çıkacağız. Aracımıza bindik.
Önümüzde gördüğünüz gibi yer yoktu. Şimdi şöyle camı da örteyim. Şimdi ne yapalım? Aracımızı biraz geri alalım arkadaşlar. Direksiyonumuzu zaten düzlemiştik değil mi? Bir buçuk tur yapmış düzlemiştik. Düz bir şekilde geri gelelim yavaş yavaş. Ağır ağır sağımızı solumuzu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Aynamıza bakıyoruz. Dediğim gibi park sensörümüz varsa onu dinliyoruz. Dit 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 ediyor mu? Yoksa aynalarımızı iyi kontrol ediyoruz. Hocamızın öğrettiği yere kadar gidiyoruz. Daha fazla geri gelmiyoruz. Şimdi önümüzde yer açıldı. Vitesimizi bire aldık. Sol tarafa sinyal verdik. Direksiyonumuzu sonuna kadar sola çevirdik. Artık tekerler nerede? Sol tarafta değil mi? Sola çıkacağız çünkü. Aynamızı kontrol ediyoruz. Acele etmiyoruz çıkarken. Yavaş yavaş yine dediğim gibi şu dubayı sağ aynam geçene kadar hareket ilerliyorum arkadaşlar. Yavaş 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 çıkıyorum. Sağ aynam o dubayı geçti. Şimdi direksiyonumu sağ tarafa çevirerek şeridime yanaşıyorum arkadaşlar ve direksiyonumu topluyorum burada. Ne yapıyorum? Hocalarımı alıyorum değil mi? Komisyon üyelerimi alıyorum. Ha, aynamı içeride çıkarken düzeltmemiş olabilirim. Burada hocamı beklerken aynamı düzeltiyorum. Ha, burada unutmuş olabilirim. Başka bir istasyonda durduğumda düzeltirim. Yani çok da stres yapmayın. Yani farkındaysanız, fark ettiyseniz aynanızı düzeltin arkadaşlar. Gayet güzel. Aynamız da hazır. Hocalarımız bindi. Ne yapacağız? Sola sinyalimizi vereceğiz. Düz de gitsek mutlaka sola sinyal vereceğiz arkadaşlar. Unutmayın, tamam mı? Sola çıkmak için vermedik biz bu sinyali. Biz gideceğiz diye verdik. Gideceğim demek bu arkadaşlar. Bakın hareket edeceğim demek. Hareket ettim. Sinyalimi kapattım arkadaşlar. Duracaksam da ne yapacağım? Birazdan hocam bana şurada dur diyorsa sağa sinyal vereceğim. Zaten sağdayım demeyeceğim. Sağ sinyalimi vereceğim. Örnek veriyorum işte gideceğim şurada bir yerde duracağım diyelim. Kasisi geçeyim. Otobüs durağı vardı, onu da geçeyim. Bakın sağ sinyalimi verdim. Gidiyorum. Yavaşça duruyorum. Durduktan sonra sağ sinyalimi kapatıyorum. Arkadaşlar bunu unutmayın, tamam mı? Yani e, parklar önemli ama sinyaller hepsinden önemli. En önemli şey sinyal, sonra da bu park. Paralel park. Zaten en çok insanlar ya sinyalden ya paralel parktan kalıyor. Tamam mı? Sinyallerinizi unutmayın. Sağa sola geçerken zaten sinyal vereceksiniz. Sağa sola çıkarken. Ama dururken kalkarken de bu sinyali unutmayın. Park, parkınızı da bu şekilde yaparsanız arkadaşlar anlattığım şekilde istediğiniz şekilde yapın. İster ilk anlattığım şekilde yapın. İster ikinci anlattığım şekilde yapın. Ee, Allah'ın izniyle yapar geçersiniz gidersiniz arkadaşlar. Umarım hepinize faydası olacak bu videoların. Ee, şimdiden hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Bu video, anlattığım video Türkiye'nin her ilinde, her ilçesinde, her sınavda geçerli iki tane farklı park yöntemiydi. İnşallah dediğim gibi hepiniz başarılı olacaksınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.